Öncelikle su depomuzun dolu olması gerekiyor. Bu arada ben, ya benim makinem L G'nin şu şekilde çekmeceli makinesi. Şu şekilde çekiyorsunuz. Ben tabii çamaşırlarımı doldurdum şu an itibariyle. Deterjanı isterseniz toz şeklinde şuradan kullanabiliyorsunuz. Ee, isterseniz de bu normal evdeki kazan bu arada. Aynısı. İsterseniz de sıvı deterjan. Ben sıvı deterjan kullanıyorum. Evet, sıvı deterjanımı da koydum. Şu şekilde. Böyle üstüne döküyorum. İsterseniz o kaba da koyabilirsiniz ama o toz deterjan için sıvı deterjanı bu şekilde döküyorum. Şöyle tık diye bakın açılıyor. Tık diye kapanıyor. Şu şekilde kapattığımızda fişi takıyoruz tabii ki.